Arkadaşlar, arka plandaki fonu merak ettiniz biliyorum. Burası Bader. Birçok arkadaşımız şimdi şaşıracak ama gerçek anlamda Bader. Yani Bader'in alt katı. Yani bizim Başakşehir Adıyaman Derneği'nin alt katında bulunuyoruz. Arka fonda da zaten şu anda düğün ve nişan için hazırlanmış bir fon var arka planda. Genel anlamda da derneğin yeni görünümünü görüyorsunuz. Ve yanımızda da değerli başkanımız Mustafa var. Mustafa gerçekten seçilir seçilmez böyle bir sorumluluk hissetti. Derneğe bayağı bir katkı sağladı kısa zaman içerisinde. Gerçekten güzel işler de yaptı. Tebrik ediyorum. Bir de Mustafa'dan dinleyelim.
Evet Abdurrahman abi. Çok teşekkür ederiz geldiğin için, bu akşam bizi onurlandırdınız. GERGER TV olarak gerçekten çok teşekkür ederiz. Tabii ki 2024'ün sonunda sağ olsun yönetim olarak, halk olarak teveccüh gösterip beni başkan seçtikleri için diyeyim. Bu tabii ki o zaman da söylemiştim. Yani bu başkanlık bir hamallıktır. Bu bir hamallıktır yani.
Doğru vallahi. <laughs> Aynen öyle.
Ben de burası kurulduğundan bu yana kurucu üyesiyim ve sürekli gelip gidiyoruz. Bu yükü bize verince bize dedi ki biz vatandaşımıza, hemşerilerimize, mahallemize nasıl daha güzel bir yer katarız diye bir dekorasyon yapalım dedik. Gerçekten sağ olsun yönetimdeki arkadaşlar da hepsi Allah razı olsun yardımcı oldular. Çok güzel bir şey çıkarttık meydana. Buradaki halkımıza hitap edebilmek için, derneğimizi daha güzel bir yerlere taşımak için bunu yaptık. Şu andaki yerimiz gayet bayanlara özellikle alt katı nişan ve kınalar için özellikle çok güzel bir yer çıktı meydana. Ben Abdurrahman abiye teşekkür ediyorum. Yönetime çok teşekkür ediyorum. Katkılarını devam etmelerini bekliyorum inşallah.
Evet, Mustafa gerçekten teşekkür ediyoruz. Harika bir iş çıkarmışsınız. Tabii ki yönetimin de başarısı.
Evet.
Arkadaşlarına da yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Sana büyük katkı sağlamışlar.
Allah razı olsun hepsinden yani.
Tabii bu arkadaşlar bu böyle basit işlerle olmuyor. Yönetimdeki arkadaşlar da mutlaka böyle bir büyük bir katkı sağladılar ki böyle güzel işler meydana geliyor. Mustafa, sana başarılar diliyoruz. Ama söylemek istediğin bir şey varsa da söyle.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Abdurrahman abi. GERGER TV'ye de geldiği için tekrar teşekkür ediyorum. Yok, çok güzel bir mekan çıktı meydana. Bizim Adıyamanları temsil edecek şekilde, bizim kendi hemşehrilerimizi temsil edecek şekilde Çıtayı bir üst kata çıkartmak için bu kadar çaba sarf ettik. Allah herkesin emeğini boşa götürmesin inşallah. Herkese teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum.
Ben şunu da belirteyim. Burası iki katlı arkadaşlar. Üst katımız da var. Hem taziye hem uygun. Taziye salonuna da uygun. Gerçekten herkesin gelip bir önce görmesini tavsiye ediyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi?
Tabii gelip bir görsünler yani.
Yani özellikle düğün ve nişanlarda müthiş bir iş olmuş.
Evet, evet. Yok, çok güzel bir şey oldu yani.
Herkese tavsiye ediyoruz.
İnşallah halkımız da, hemşehrilerimiz de beğenir bunu yani. Gelen tepkiler de çok güzel tepkiler alıyoruz şu anda. Gerçekten biz böyle bir şey beklemiyorduk diyorlar. Yani nasıl böyle bir şey çıkarttınız?
Evet.
Tabii ki bu emek ister, sevda ister, gönül ister. Yani bu dernek işleri gönül ister yani.
Gerçekten öyle. Aynen.
Hepimiz ailemizden maddi olarak, manevi olarak zaman ayırıyoruz. Evde çoluk çocuğumuzu bırakmışız, buraya gelmişiz bu akşam.
Doğru.
Vatandaşlarımız için, hemşehrilerimiz için, mahalledeki hemşehrilerimiz için buraya gelmişiz. Yani bu emeği sağlamak için tabii ki daha güzel yerlere inşallah getiririz yani.
Allah razı olsun hepinizden.
Allah sizden olsun.
Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olasın.